Ee, bu seçim bile kazanamadıysa bence C H P bu tabanı eğitmedikçe seçim kazanamaz Türkiye'de. Mesela şu an insanlar şey düşünüyor. İkinci turda değişir mi? İşte Sinan Oğan gelse şöyle olur mu falan. Yani ben naçizane kendi kanaatimi söyleyeyim. Ee, yani sıfıra yakın ihtimal veriyorum ben ikinci turda C H P'nin seçimi kazanabilmesini. Çünkü Sinan Oğan'ın oylarının büyük bir kısmı zaten C H P'ye tepki oyuydu. Ee, ve hani C H P'ye tepki ama ben AK Partili de değilim oyuydu büyük bir kısmı. Ve bu oyları Sinan Oğan'ın tabanı değil. Yani Sinan Oğan bir tarafı işaretlese bile o oyun naçizane kanaatim en az yüzde üçü dördü yine AK Parti'ye gider. Ee, ikinci turda sanıyorum C H P seçmeni daha az katılım gösterecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında işte gerek depremzedeler konusu olsun. Yani bugün TikTok'tan bir video düştü önüme. Gündelik siyasetin içine çok girmek istemiyorum. Zaten bu yayın gibi bir yayın da başka yapmayacağım muhtemelen de. Öylesine tetikliyor ki insan ya. Benim kadar siyasetten uzak durmaya çalışıyorum. Tetikleniyorum, tweet atıyorum, siliyorum. Tetikleniyorum, tweet atıyorum, siliyorum. Ee, abi bir tane TikTok fenomeni miymiş, <laughs> neymiş artık, tamam mı? Yani seçmeni tehdit ediyor. Depremzedeler oy vermemiş de size şöyle yaparız da böyle yaparız da işte yardım etmeyiz de. Ulan onu izleyen seçmen sana oy verir mi yani?